Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet, bireysel danışmanlık almak istiyorsanız telefon numaram orada var arkadaşlar. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun ve videoları beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ee, arkadaşlar yorumlarınızı severek okuyorum, bilginiz olsun. Ee, iki Şubat Aslan Burcu'nda Dolunay'ımız var ve Dolunay açılımı yapacağım size arkadaşlar. Bakalım neyi bırakmamız gerekiyor, neye dönüşüyle dönüş dönüşümden geçeceğiz. Bakalım neler ne, ne bizi aydınlatacak, bir bakalım evrenin bize mesajı ne olacak. Bir bakalım, niye bakmayalım? Bakalım tabii ki. Peki. Tabii ki burada güzel dostlarım, e, büyülü kehanet kartlarıyla açılımınızı yapmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, bakın ne güzel kart geldi bir de. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar dört tane kart alacağım. Birinci kartımız. iki, üç ve dört. Tabii ki bunu da Işık Kahini tarot kartlarıyla açılımınıza devam edeceğim. Evet. Şimdi bir bakalım. Bakalım bu ay döngüsüne taşımamamız gerekenler neler? Bırakmamız gereken neymiş? Aa, seremoni ve niyaz geldi. Aşıklar kartıyla. Hmm. Arkadaşlar, eğer birini çok seviyorsanız ve ayrıysanız, onun hakkında bilgi almak istiyorsanız, buradaki kişi gibi bir küreye bakıyor ve bütün dikkatini elleriyle ona, o kişiye niyet ederek odaklanıyor ve o kişiden bilgiler almak istiyor, ne yaptığını bilmek istiyor olabilirsiniz. Çok seviyor olabilirsiniz. Ee, ve burada belki ritüeller yaparak onu kendinize çekmek isteyebilirsiniz. Ee, baktırmak isteyebilirsiniz, bakımlar alabilirsiniz.
Her neyse, belki de bu kişiyle ileriye doğru bir ilişkinizi taşımak isteyebilirsiniz. Kararlar alabilmek, biraz olayları hızlandırmak isteyebilirsiniz. Bazen de burada diyor ki işte dur orada diyor. Orada dur. Eğer bu tür şeylerle çok fazlasıyla uğraştınsa bu dönemde aynı şeyleri taşıma. Biraz akışa bırak. Biraz zamana bırak. Eğer gerçekten bu kişiyle gerçek aşk duygularını yaşıyorsanız evet, ritüeller yapabilirsin, olumlamalar yapabilirsin. Ee, bu, o kişiye telepati yoluyla göndermeler yapabilirsin. Bu çok gayet çok güzel. Ama bunun aşırısına gidip de hani bağlamalar bilmem efendim başkasını görmesin kötü şeyler yaparsan bunu yapma diyor bir. İkincisi bize burada bu ay ilişkilerle ilgili e, ve kendi e, özellikle kendimizle ilgili belki de gerçekten bu kişiyi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Bu kişiyi gerçekten e, istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Sadece arzuluyor muyuz? Veya her neyse ilişkinizdeki durum, bu konuyla ilgili özellikle iyice gözden geçirmek, bazı süzgeçten geçirmek ve e, bu süzgeçten ne kadarı geçiyor, ne kadarı kalıyor. E, bize yarayanlar mı kalıyor, yaramayanlar mı kalıyor? Neyle devam edelim veya etmeyelim gibi belki de biraz süzgeçten geçirmek gerekebilecek gibi gözüküyor. Özellikle ilişkiler ve ilişkilere bakış açımız, tutumumuz olabilir arkadaşlar bu konuyla ilgili. Evet dedi. Belki de birçoğumuza eğer size gerçekten zarar verecek noktaya geldiyseniz bazı şeyleri de artık bırakmak gerekebilir dedi. Çok fazlasıyla zorlamamaya gerek yok. Böyle bilmem illa olsun diye e, niyazlarda bulunmak, bilmem daha fazla kendinizi yıpratmaya gerek yok. Belki ilişkinizi bir yerlere götürebilmek için. Evet, olacağı varsa bazen de kadere inanmak tabii ki gayret. Kadere aşıktır, gayretinizi gösterin. Ama bazen de akışa bırakmak, kadere teslim olmak, bırakmak da fayda olabilir dedi özellikle bu ay. Yani bu dolunaydan sonra arkadaşlar diyebilirim. Bakalım. Ee, burada şimdi potansiyelime ulaşmak için yapmam gerekenler, yani dönüşüm.
Ee, ve nefes ve asa onlusu. Arkadaşlar, eğer bir potansiyelinize ulaşabilmeniz için buradaki gereken gerçekten nefes almanız. Eğer zorlandığınız işleriniz olabilir, asa e, onlusu. E, bu belki de çok yükünüz olabilir. Taşımanız gereken yer değişimi olabilir, iş değişimi olabilir. Her neyse size zor gelen konularla ilgili. Gerçekten bu konular sizin için dönüşümünüzü çok zorlandırıyorsa, çok ağır geliyorsa, bunlar size ağır geliyorsa bu dönemde biraz nefes almanız, biraz oksijen almanız veya hiç bir şey yapmıyorsanız, tabii ki bu havalar soğuk, dışarı çıkıp biraz, pardon dışarı çıkıp değil, camı açarak biraz nefes de alabilirsiniz. Çok darlandığınız süreçlerde özellikle unutmayın, derin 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 bir nefes, derin bir nefes size çok iyi gelecek. Belki bu dönemde bütün zorluklarınızı daha kolaylaştırabilir ve o zorlukları nasıl e, aşabildiğinizi görebilirsiniz. Bu da sizi çok güzel bir dönüşümden geçirebilir. E, zor gelen şeylerde, çok bunaldığınız şeylerde unutmayın, nefese çok ihtiyacınız olacak. Lütfen onu almayı unutmayın. Evet. Hani burada da çok şey yaptım. Ya ritüeller yaptım. Ne duysam yaptım. İlişkimde bir türlü hani ileriye doğru taşıyamadım. Ya sevdiğime kavuşamadım. Dediğiniz nokta, evet, siz elinizden geleni yaptınız. Bu ay artık bekleyin. E, kadere bırakın. Çekilin, kader e, zamanı ya gelince olur ya da vardır bunda bir hayır deyin. Dedi buradaki durum. Peki ilişkilerle. Şimdi hayatıma neler geliyor? Ve bu konuyla ilgili beni aydınlat diyor. Hayatınıza kartal bütünleşmek ve Aziz kartıyla geldiniz. Büyük arkana kartlarıyla yine Aşıklar kartı, İkizler Burcu'nun Aziz kartı, Boğa Burcu'nun kartıyla. Buradaki durum aslında hayatıma neler geliyor? Bakın, kartal yükseklerden uçar ve ilahiden size bilgiler gelir. Size neler geliyor? Bu dönemde korunup kullandığınızı, duaya esirgemeyen, ne istiyorsanız bol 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 dönemde dua edin. Özellikle ilahi gördüğünüz rüyalar rüya yoluyla gelebilir. İlhamlar, her şey arkadaşlar, belki her kişiye göre değişir. Beklediğiniz, beklentiniz her ne yöndeyse. Ayrıyeten arkadaşlar buradan ilahiden size e, kartal, yani burada göklerde uçar, yükseklerde uçar, özgür bir hayvandır ki Gözleri çok keskindir. Her şeyi görüp anlayabilirsiniz arkadaşlar bu süreçte. E, ilahiden akan korumaya, üzeri, koruma üzerindesiniz. İlahiden akan bütünleşmek, bütün bilgileri, bütün bilgiler size akıyor. Lütfen duada kalın. Evet, hayatıma neler geliyor? Hayatıma ilahinin koruması geliyor. İlahinin, e, ilahiden gelen bilgileri alabilmeniz için bu dönemde duada kalın. Bol bol dua etmek belki de size sandığınızdan daha iyi gelecek. Bu e, özellikle hayatınıza çok çok iyi gelecek. Korunuyorsunuz bilin, destekleniyorsunuz bilin e, ve istediğiniz bilgilere ulaşabilmeniz için Aziz kartıyla, Aziz kartıyla lütfen dua edin dedi. Evet, çok güzel geldi. Ben çok beğendim. Bilmiyorum siz nasıl bulur, bulacaksınız. Evrenin mesajı bize ne olacak bakalım. Evet, çayır, savunmasızlık ve kılıç şövalyesi. Evrenin mesajı size nasıl geliyor? Kendinizi savunmasız hissetmeyin. Kendinize güvenin. Kendinizi boş bir araziye de hissedebilirsiniz. Sığınacak hiçbir kimse yokmuş gibi yalnız olduğunuzu her zaman bilin. Ama unutmayın, siz evet görünüşte yalnız olabilirsiniz ama ilahinin sizi her zaman gördüğünü unutmayın. O yüzden kendinize güvenin her şeyden önce. Evrenin mesajı, siz kendinize güvenin. Hayatınızda ne mücadele etmek zorunda kalsanız da, hayatınızda mücadele ettiğiniz gözüküyor kılıç şövalyesiyle. Ama her zaman tetikte olun. Savunmasız alandasınız. Yalnızsınız ama her zaman tetikte olun. Her zaman, çünkü bu tetiktedir, hazırdır. Her zaman tetikte olun ve kendinize güvenin. Siz tetikte olduğunuz sürece, her şeye hazırlıklı olduğunuz sürece kazanabilirsiniz dedi. İşte o zaman kazanabilirsiniz. Eğer siz kendinizi savunmasız hissediyorum, nasıl olsa ben burada açıktayım, bu e, algıda olursanız kendi kendinizi zaten korumayamıyorsunuz. Ama siz her şeye rağmen tetikte olursanız, ben evet boş bir yerde olabilirim ama kendime güveniyorum. Kendinizi burada nasıl koruyup savunmalı, savunmaya geçebilirim e, algısında olursanız, önünüze çıkan zorluklar, mücadeleler her şekilde üstesine gelebilirsiniz der. Kılıç Şövalyesi de gelir arkadaşlar.
Rahatlıkla gelir ve kazanırdı. Hiçbir zaman kendinizi savunmasızlık hissetmeyin. Hiç kimse yoksa Rabbim var. Bunu unutmayın. Korunup kullandığınızı, çünkü evrenin bunu söylüyor. Siz kendinizi hiçbir zaman savunmasız ve çaresiz hissetmeyin. Ben sizi, ben varım yani her şeyden rağmen ben varım. Sizi koruyup kolluyorum ama her şeye rağmen tetikte ol diyor. Sen de tedbirini elde bırakma diyor. Tedbirini al, gayret göster. Sen mücadele et. O zaman gerisini de ben sana için kolaylaştıracağım diyen bir mesaj aldığınız gibi geliyor bana. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.